Ünlü oyuncu parasızlıktan kıyafetlerini sattı. 24 yaşındaki İngiliz dizi oyuncusu Lucy Fallon, Coronation Street dizisinden ayrıldıktan sonra işsiz kaldığını ve bu nedenle internet üzerinden eski elbiselerini satmaya başladığını söyledi. Lucy Fallon, Instagram hesabından satışa çıkardığı elbiselerinin fotosunu, online alışveriş yaptığı hesabı ve satışa sunduğu eski eşya ve elbiselerinin fotoğraflarını paylaştı. Lucy'nin bir internet sitesi üzerinden satışa sunduğu eşyalar arasında 75 sterlin değerinde Mulberry marka cüzdan ve 20 sterlin değerinde elbise bulunuyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.